Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere SPK 2 yeni halka arz onayı vermişti. Bir tanesi bugün işleme başlamıştı. Vakfa. Ve diğer halka arzımız Pahol. Pasifik Holding'de yarın borsada işleme başlıyor. Güzel performanslar bekliyorum. En azından bir 4-5 tavan beklentimiz var. Eco Green'deki tavan serisini, tabana gidişi, tabandan tekrar toparlanıp yükselişini hep beraber izledik. Geldiğimiz noktada Pahol'de de aynı performans beklentisi içindeyiz. Şimdi niye? Çünkü bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı yavaş yavaş halka arzlardaki geçmişteki güzel gidişatı sanki tekrar yaşamak istiyor. Ve Ecogreen'de bunu gördü, Dof Robotik'te aynı şekilde bunu gördü. Bunun devamının gelmeme gibi durumu yok. Bakın şöyle yükselişte ne yazık ki Dof Robotik tabii ki Fibonacci'nin altın oranının altına bir de sarktı. Şu anda desteklerdeler ama desteğin de altına sarkmış bakın. Umarız toparlar, ne diyelim. Arkadaşlar dediğimiz gibi yarın Pahol Pasifik Holding borsada işleme başlıyor. 1 lira 50 kuruştan 2464 lot kişi başı dağıtım olmuştu. 3696 TL. Daha fazla alanlar var. Daha düşük alanlar var. Ortalama 2464 lota göre. Arkadaşlar bizim beklentimiz 4 tavan dedik ya. Yani gelecek hafta çarşambayı bulacak. Vakfa'da gelecek hafta salı. Pahol'de gelecek hafta çarşambayı bulacak. O da işte SPK'nın yeni onayladığı şirketlerin gelecek hafta talep toplaması düzleminde, tabii ki SPK'dan onay gelirse diyelim. 1715 TL kar bırakır 4. tavanda. 3696 TL'ye karşılık. Oldu da bugün yarın tavan serimizin ilk başlangıcında 369 TL'ye kar bırakıyor. Oldu da Eco Green gibi güzel bir tavan serisine ulaştı. Oldu da Eco Green gibi 10-11 tavanı gördü. 11. tavanda 6849 TL kar var arkadaşlar. Şimdi bireysel yatırımcılar, küçük yatırımcılar özellikle sosyal medyada ve bizim videolarımızın altında ikiye ayrılmış durumda. İşte vay efendim çok fazla lotları var. Vay efendim işte ortak satışları çok fazla. Gelen parayı çok kişi ortakların cebine girecek. İşte doğru düzgün yatırımlar yok gibi açıklamalar yapıyorlar. Gel gel yapıyorlar diyorlar ama biz son iki halka arzımızda bunu göremedik. Görmedik. Umuyoruz da öyle olmayacak. Hani umuyoruz da bize şu taban tablosunu yaşatmayacak. Pasifik Holding'deki taban tablosunda ilk günde 369 TL zarar var arkadaşlar. 3600 lira olan ana paramız 3300 liraya düşüyor. Oldu da 3 gün taban olsa 1000 lira zarar yapacak kafadan.
Yarın bakalım nasıl bir işlem günü izleyeceğiz. Halka arzda dediğimiz gibi bugünlerde bireysel yatırımcının, küçük yatırımcının güzel bir beklentileri oluştu. Daha fazla oluştu. Umarız bu oluşan beklentiler karşılıksız kalmayacak. Ve bence geçmişe dönük o ön yargılar artık son bulacak. Artık halka arzlara gelen yatırımcı ya biraz sıfır maliyet yapayım, ya biraz ana paramı çekeyim işte kazandığım kar içinde kalsın diye düşünebilecek. Ki halka arz endeksine bakıyorsunuz değil mi? Belki de son bir yılın en fazla kazandıran endeksi halka arz endeksi oluyor arkadaşlar. Ne BIST 30'lar, ne BIST 100'ler, ne bilişimler, ne enerjiler. Halka arz endeksi hepsinden daha fazla kazandırıyor. Ki umarız yeni gelen halka arzlar da onlara daha fazla destek olacak. Biz de buradan paylaşacağız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.